Saldırıyor insan. Tabii. Yürü yakala onu lan. Abla burada.
Gelin gelin koşun buraya koşun.
Mahallede fareler gözükmüş. Neler söyleyeceksiniz?
Ben uzun zamandan beri böyle bir şey görmedim. Şöyle diyelim, aşağımızda bir bina yapılıyor. Çok eski binamızda. Şu anda tamirata girdi. Tahminim oradan çıkmış olabilir ama öyle bir şey yok fare. Bir tane normaldir, gözükebilir. Yani bir hayvandır yani.
Teşekkür ederim. İsim neydi efendim?
Ben taş Ciğerci Kazım Usta. Çıkar.
Çukuyla yani abi.
Bunlar çoğu lağımdan da çıkar.
Heh.
Heh. Mesela şimdi
Uzun zamandır ilk defa gördüğümüz bir şey var burada. Fareler mesken tutmuş burayı. Yani yetkililerin buna bir çare bulmasını istiyoruz. Gel bak, gelen insanlarımızın üstüne saldırıyor. Yani burada şu anda inşaat var. Belki inşaattan çıkmış olabilir. Bodrum katlarda yürüyor bunlar. Yetkililer bunlara bir el atsa iyi olur bizim için de.